Cehennemi yaşadım desem ilk defa bu kadar yıldan sonra o kadar kötü, o kadar üzücü, üzüntü, üzücü oldu ki. Vallahi kelimeler bile yetersiz. Bu kadar çok yangın gördüm, sel felaketleri gördüm burada. Depremler falan gördüm. Bu evler çok sallandı devamlı. Ama en kötüsü şimdiye kadar en çok üzen ve beni en kötü olanı bu oldu. Ben şey Ocean Avenue'de oturuyorum. Orada otururken köpeğin aşırı havlaması yüzünden bir balkona çıktım. Ama normalin üzerine bir havlamaydı bu. Balkona çıktım, bir baktım Pacific Palisades tarafında e, dumanlar çıkıyor ve alevler yükseliyor. İnanılır gibi değil. Şok geçirdim. Televizyon açtım hemen. Ah, yangın başladı falan söylenildi. Bir programım vardı. Onu iptal ettim. Hemen arabaya atladım. Buraya geldim. Hemen şu evlere bir bakayım. E, tedbir alalım falan diye. Aşağıya uğradım. Orası normaldi. Buraya çıktık. İşte sprinkler sistemini açtık. Topanga'nın oraya kadar geliyor yangın. Topanga'dan sonra bir şey olmayacak dediler. Hemen arabaya atladık. Topanga'nın oraya vardık. Allah Allah. Topanga Canyon'a giden yoldan yangın bu tarafa atladı. Bu artık bütün kötü başlangıcın başıydı. Bununla başlanıldı. Bu büyük bir şoktu. Çünkü orada başlaması bütün buraların yanıp gitmesi demekti. Saatler geçti. Yangın devamlı büyüyor ve müdahale yoktu. Çünkü çok şey hızlı bir şekilde rüzgar vardı. seksen, doksan, doksan beş mille esen bir rüzgar vardı. Kıvılcımlar düştüğü yerde yangın başlatıyor. Zaten bu yıl hiç yağmurlar yağmadı. Ya, geçen yıl çok güzel yağmıştı. Her yer yemyeşildi. Bu yıl da hepsi kurudu. Tam bir çöle dönüştü. Sonra da o minik kıvılcımlar küçük küçük spotlar halinde yangınları başlattı. Başlayınca da önüne geçemediler. Yangın alanları büyüdü. İnsanlar çaresiz kaldı ve susuzluk çok büyük sorundu. Bu yangın büyüdükçe yollar kapandı. Topanga kapandı, Malibu kapandı, Kosay, her şeyi kapattılar. Aşağı polisten rica ettim. Bakın dedim, benim yukarıda bir evim var. Ben oraya gidebilir miyim? En azından dedim gazı kapatayım. Bir dedim sprinkler açayım, eve zarar gelmesin. Bu yangın iyiye gitmiyor. Tamam dedi, iyi birisine rastlamışım. Okey dedi. Geldim hemen açtım şey sistemi. Hiç ben ömrümde böyle de yangın görmedim. Evin içerisi dayalı döşeli, çok güzel bir evdi. Zaten orası ikinci, üçüncü evimdi benim. Yandıktan sonra bir kül yığınıydı. Yanınca bir şey, bir sandalyenin bacağı kalır, bir dolabın parçası, bir şeyler kalır yani yangından bir eser iz kalır. Onların hiçbirisi yoktu. Tamamıyla küle dönüşmüş bir ev vardı. İnanamadım. Hatta burası benim evim olmaz falan dedim. Sahildeki bütün evler yanmıştı. Bu ev benim için gerçekten çok önemli. Ben evlenerek bu eve geldim. Bütün anılarım burada. Güzel anılarımız vardı eşimle rahmetliyle. Burada vakit geçirmiştik. Çok güzel. Türkiye'den gelen sonra buradaki arkadaşlarımla burada vakit geçiriyoruz. Onlarla burada buluşuyoruz. Yani bu evimi çok seviyorum. Aşağıdaki de öyle ama Bir türlü neyse girdik içeriye, atladık. Baktık yirmi yirmi beş yerde yangın var evin bahçesinde. Yanıyor bahçe halen. Şuradaki bak arkamdaki çam ağacı bile tutuşmuş. Şu bütün girerken trailers'ın oralar direkler falan yanmış. Suyu açtım, su yok. Jeneratörü çalıştıracağım. Gazı açıp e, gaz yok, şey yok, e, elektrik yok. Anne oğul artık biraz bir şeyler yapalım dedik. Yangınları tek tek söndürmeye çalıştık. Bir de işin korkunç, hiç kimse yok bizim dışımızda. Birkaç itfaiyeci var, birkaç e, polis şefleri falan var. Yukarıdaki evlerde yangınlar var. Buradan görüyorum. Yanıyor onların evleri, bahçeleri. Onlardan bir kıvılcım attığı anda burası kesinlikle yanacak tekrar. yedi sekiz saat yangın söndürdük o gün küçük küçük spotlar halinde. Dedik bir bakalım bahçeye, gene yangınlar var bahçede. Gene her yer yanıyor. Komşularda yangın var, burada yangın var. Onları tekrar söndürdük. Yani hayatta artık elime kürek almamıştım ama burada her şeyi öğrendim ondan sonra. Kaymaları önlemek için büyük bir su borusu koymuş. Onun içinde chemical'lar var, pamuklar falan var. Onu bir türlü söndüremiyoruz. Boru çok ısındı. Bir patlarsa artık o düşünemiyorum onun büyük vereceği zararı. Aşağıda itfaiyeleri falan gördük. Dedik bize bir yardımcı olun. Çalıştılar. Şuradan bir su açın dedim. Bak yukarıda kırk basamak merdiven yanıyor. Ona bir yardımcı olun. Suyu açmaya çalıştılar. Su yok. En büyük sıkıntı, yangının büyümesine en büyük sebep su olmaması. Malibu gibi bir yerde, California gibi bir yerde suyun olmaması çok acı bir şey. Şu önümüz okyanus, okyanustan alıp suyu kullanmıyor. Birisi bitiyor, birisi başlıyor. Şuradan aşağı bakıyorum, orası yanıyor. Kimse yok söndürecek bizim dışımızda. Bazı itfaiyecilere evet bir Türk yemek sözüm var onlara. Dedim sizlere bir Türk şeyini tanıtmak istiyorum misafirperverliğini bu iyiliklerinizin karşılığında. Hatta güldüler, şey yapmak istemediler. Biz Türkler böyleyizdir dedim. Size bir Türk kebabı ısmarlayacağım. Kesinlikle buna kararlıyım. Çok hoşlarına gitti. Sağ olsun başkonsolosluğumuz, buradan giden diğer konsolosluklarımız, ateşelerimiz, kendileri, eşleri, bütün Türk grupları şurada inanın üç yüz beş yüz kişi neredeyse yirmi dört saat arayarak her gün ama defalarca arayarak, burada çekmiyor zaman zaman şey, connection olmuyor Malibu'da. Dediler hep biz yardımcı olalım. O kadar duygulandım ki bazen gözyaşlarımı bile tutamadım. Dedim bak Türkiye buraya geldi. İnsanlar hep yardımcı olmaya çalışıyor. Burada birimize bir şey olduğu zaman biz Türkler hemen anında ona yardıma koşmaya çalışıyoruz ve bu işi geleneğimiz, göreneğimiz halen devam ettiriyoruz. Onların şey manevi destekleri de kendimi gerçekten çok iyi hissettim. Herkes sağ olsun, var olsun mu? Yok, hayır. Şimdiye kadar bir şey destek almadık, sözle duymadık. Burası biraz şaşırttı beni, hayal kırıklığı uğrattı. Bir California gibi yer, özellikle Malibu gibi yerde nasıl bir su olmaz? Bu susuzluk. Hadi gazı anlıyorum. Tamam, gaz anında riskli bir şey. Elektrik de direkler olmadığı için ama su olsaydı çok daha şey önlenebilirdi. Ara ara ne zaman gitsek gelsek gitsek yollar yanan yerleri görüyoruz. Okyanus kullanabilirlerdi, onu da kullanmadılar. O yüzden bu yönde e, ben ve üzgünüm herhalde bunu dinledikleri zaman şeyde buradakiler de üzüleceklerdir. İnsan bu kadar boş bırakılır mı? Burası zaten çöl bir yerde aslında. Bayağı çöl. Geçen yıl çok yağmurlar yağdı. Bayağı yağ fazla, normalden fazla.
Bu yıl hiçbir şey yağmadı ve her yer kurudu. Çok kurudu ki bunu biliyorlardı aslında. Bu sonucunun böyle olacağını. Çok hazırlıksız yakalandılar. Daha tedbirli olabilirlerdi ve bu kadar acıyı yaşatmazlardı. Ben gerçekten burada cehennemi yaşadığımı düşünüyorum.
I wish I had Q-tips.
Go, go. Merge left, everybody. Merge left.